Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saç bakım videosu çekiyoruz. Bunun için gereken üç tane ana malzememiz var. Bunlardan birincisi, belki daha önceden duymuşsunuzdur, bemiks ampul. Aynı zamanda Evin ampul ve Bepanthen ampul gerekiyor. Bunlar bildiğiniz gibi vitamin ampulleri. Bunlar saçımıza ne etki yapıyor? Bunlar saçımıza hem onarıyor, hem kaybetmiş olduğu nemi kazandırıyor, besliyor. Aynı zamanda da sağlıklı uzamasına katkı sağlıyor. Tabii ki dilerseniz ampullerle yapmış olduğumuz karışımın içine farklı dilediğiniz yağları da ekleyebilirsiniz. Badem yağı olur, yılan yağı olur, zeytinyağı olur, Hindistan cevizi yağı olur. Saçınıza hangisinin faydalı olacağını düşünüyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Varsa farklı saç bakım tavsiyeleriniz, uygulamalarınız, önerileriniz, bunları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Vakit kaybetmeden karışımımızı hazırlamaya başlayalım. Benim böyle bir Hindistan cevizi kutum vardı ve içerisinde çok az kalmış. Zaten Hindistan cevizi ekleyecektim karışımın içine. O yüzden direkt bunun içinde karıştıracağım. Şöyle her bir ampulden birer tane alıyorum. Bunları kırmak biraz problemli, o yüzden dikkat edin derim. Şöyle bir peçeteyi alıyorum ve ampullerin şu kısımlarını böyle yaparak teker teker peçete yardımı ile şu şekilde kırıp hemen geliyorum. Ampullerimi kırdım ve geldim. Teker teker şu şekilde içerisine ekleyeceğim. Ardından içerisine ben biraz da hakiki zeytinyağı koymak istiyorum. Bu yeterli. Ardından karışımımı güzelce homojen bir kıvama gelecek şekilde iyice karıştırıyorum. Evet, karışımımı güzelce karıştırdım şu şekilde. Şimdi saçlarıma uygulama aşamasına geçeceğim.
Elimle süreceğim ben. Şu şekilde alıyorum. Hepsini süreceğim için hijyen açısından bir problem olmayacak. Şöyle saç diplerinden güzelce yedirerek bütün saçıma uyguluyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Evinizde eğer bir şırınga varsa hatta onunla uygulayıp size göstereyim. Saçınızın tamamına güzel bir şekilde daha etkili yedirebilirsiniz. Ben hemen şırıngamı alıp geleceğim ve onun uygulamasını size göstereceğim. Şırıngamı aldım ve geldim. Bu şekilde normal ampul içerisinden alır gibi karışımımızın bulunduğu kabın içine sokup çekiyoruz. Ve şu şekilde saç diplerimize sıkıyoruz. Sıkarak bütün saçımıza güzelce dağıtmış oluyoruz. Ve ben daha iyi bir sonuç alındığını düşünüyorum. Bütün saçıma uyguladım. Biraz masaj yapacağım. Bu arada bana birer tane kapsül yetmedi. Size göstermiş olduğum karışımdan artı iki tane daha hazırladım. Siz de kendi saç yoğunluğunuza, saçınızın ihtiyacına göre ekstra birer tane, ikişer tane durumunuza göre ekleyebilirsiniz. Herhangi bir zararı yok. Güzelce masaj yapıyorum.
Ardından saçlarımı toplayacağım. Şöyle topluyorum. Ben bu karışımı saçımda bir gün bekleteceğim. Siz dilerseniz iki saat, dilerseniz gün içi evdeyseniz sabah sürüp akşam banyo yapabilirsiniz. Ee, eğer işiniz yoksa da saçınızın fazla vitamine ve bakıma ihtiyacı varsa da geceden yapıp ertesi gün gün içi saçlarınızı yıkayabilirsiniz. Bu şekilde de saçlarımı topluyorum. Biraz emmesini bekleyeceğim ki ihtiyacı olan saç direkt emecektir. Bu şekilde saçlarımı topladıktan sonra bir gün bekleteceğim. Karışımımızın hazırlanması bu şekilde. Umarım sizler için yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, zil butonumdan bildirimlerimi açmayı unutmayın. Diğer saç bakım videolarıma sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Onlara da mutlaka bakın derim. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.